Peygamber Efendimiz'e gelip sorduğu zaman da temmi ala savmike innema ed'ameke ve rabbuke ve sakake. Başka rivayetlerde var da burada Beyhak bir lafzı Ebu Davud'da geçiyor. Buhari, Müslim'de, Tirmizi'de şöyle var bu konuda. Men nesiye ve huve saimun. Kim oruçlu olduğu halde unutur da fe ekele bir şey yerse, ev şeribe veya içerse fel yutimme savmehu orucunu tamamlasın. Fe innema ed'amehullahu ve sagahu ancak ve ancak ona yediren ve içiren kimdir? Allah'tır. Hadisi şerifi vardır. Bu hadis-i şeriften dolayı bu kimse unutarak bir şey yiyip içtiği zaman da orucu bozulmuş olmaz. Niye? Hakkında çünkü nas vardır. Açıkça hadisi şerif vardır. Efendimiz unutarak yiyen içen kimsenin orucu bozulmaz. Allah ona ikram etmiştir buyuruyor. Dolayısıyla unutarak yemek ve içmek orucu bozmaz. Peki ilişki niye bozmuyor? Unutma hususunda yemek içmek neyse ilişkiye girmek de aynıdır. Olabilir ya, bazen insan ne olur? Aklına oruçlu olduğu gelmez de hanımıyla beraber olur ve ondan sonra da hatırına gelebilir. Buradaki dikkat edilmesi gereken şu: ne zaman hatırladın o vakitte bırakıyorsun. O vakitte yemeği içmeyi bırakırsan, ilişkiyi bırakırsan orucun bozulmaz. Devam edersen bozulur. Bugün çayımız var. Onu örnek verelim. Oruçlusun mesela. Diyelim ki unuttun, çay doldurdun, çay yaptın kendine, içiyorsun. Bakın içtin, bir şey olmadı. Ama şöyle içerken tam burada ya da ağzımıza aldığımız vakitte oruçlu olduğumuz hatırımıza gelse ne olur? Devam edersek orucumuz bozulur. Çünkü ağzımızda, boğazımızda değil bakın. Ağızda olan bir şeyi dışarıya tükürme, boşaltma hak şeyimiz, imkanımız var. Ağzımızdakini yutarsak hatırladıktan sonra oruç bozulur. Onu dışarı atarsak oruç bozulmaz. Ama boğazda olmuş olsa, ağızdan aldık da yutarken boğazımızda hatırlamış olsak aşağı doğru inerken onu çevirme imkanı yok ve zaten vücudun içerisine girmiş olduğundan dolayı o gene orucu bozmaz. Tamam mı? Yemek ve içmek, unutarak yemek ve içmek genel manada orucu bozmaz ve onu sana yediren ve içiren kimdir? Allah'tır. Bunu da unutmayalım. Bir hadis-i şerifte Efendimiz ihtilamla alakalı da zaten buyurur. Ha, sıra ona geldi. Bir şey yerse, içerse veya ilişkiye girerse, unutarak bu işleri yaparsa ne olur? Orucu bozulmaz. 3. 4. Ev ya da name uyudu. Fahteleme ve ihtilam oldu. Uyuyup da ihtilam olma ihtimali gençlerde yüksek olabiliyor. Sahurdan sonra veya gün içerisinde uyuduğu zaman da insanlar ihtilam oluyorlar ve maalesef halk arasında yanlış biliniyor, oruç bozuluyor diye düşünüyorlar. Halbuki oruç bozulmaz. İhtilam olmak ne yapmaz? Orucu bozmaz. Çünkü gerçekte bir